Merhaba, Meyseren Erdağ, iki çocuk sahibi, Türkçe öğretmeniyim. Piyano Villa ile tanışmamız aslında Sema Hocam ve Ahu Hocam sayesinde oldu. İşlerini severek yapan çok değerli, çok kıymetli öğretmen arkadaşlarım. Mekan ayrıca çok güzel. Çocuklar buraya bir okula değil, bir eğlence merkezine, sosyalleşme merkezine gelircesine geliyorlar. Ortam gerçekten sıcak, samimi ve bir aile, bir ev rahatlığında. Gayet profesyonel bir ekip, işine inanılmaz derecede sevgi ve saygıyla bağlılar. Oğlum Prodigies'in ilk mezunlarından oldu. Kendisiyle gurur duyuyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Sema Hocam, Ahu Hocam ve Piyano Villa ekibine çalışmalarından, özverilerinden, sevgi, saygı ve öğrenciye olan yaklaşımlarından dolayı teşekkürlerimi bir borç bilirim. Başarılarını diliyorum.